Merhaba arkadaşlar, Şok Market'e Sevgililer Günü'ne özel harika aranjmanlar geldi. Çiçek aranjmanları olarak 139,90'dan satışta olacak. İçerisinde sukulent ve havortia türleri var. Geniş büyük aranjman saksılarında ve dekoratif süslerle muhteşem görünüyor. Ayrıca Sevgililer Günü'ne özel BİM Market'e envai çeşit çiçekler geldi arkadaşlar. Onları da yakından size bir sonraki bölümde göstereceğim. Bakar mısınız şu güzelliklere? Şimdi balkonuma geçiyoruz. Son durumlara beraber bakalım. Merhaba arkadaşlar. Tam bir haftadır bu güzellikler havalanıyor. Cam tamamen açık ve çok güzel renklendiler. Yakından sizlere göstereceğim. Şöyle genel olarak buradan bir kadraja alayım. Bakar mısınız şu güzelliklere? Ay maşallah, subhanallah. Güneşi gördükçe renklenen güzellikler. Hava soğuk. Bugünden itibaren bir hafta yağmurlu gösteriyor. Bu nedenle şimdilik güneş altında kalacaklar. Sonrasında da karamel. Sonrasında da inşallah camları kapatacağım. İçeriye alacağım arkadaşlar. Sadece sağ taraftakileri biliyorsunuz. Buradakileri naylon arkasında koruyorum. Orada korumaya devam edeceğim. Karamel soğuk mu annem? Karamel. Çok mu soğuk? Karamel için oradan yer açtım. Şu an çevreyi izliyor. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Bakar mısınız? Renklendikten sonra hep istiyorduk kış renkleri, kış renkleri. İşte kış renkleri bu arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliklerin renklerine? Şöyle Antares'le başlayalım. Lilakina Gold. Muazzam renkler aldı. Purple Rose. Şu Afterglow. Enfant arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakın. Şu da meşhur trompette. Yaklaşık 3 yıldır benimle. Şöyle bu güzellikler yakından sizlere göstereyim. Bakar mısınız? Her biri ayrı güzel. Renkleri muazzam. Kış renklerini çok seviyoruz. En güzel strese bağlı olarak soğuklardan en güzel renklendikleri dönem. Bakar mısınız şunun güzel renklerine? Pembenin en güzel tonları oluştu. Şöyle bir Diamond State var. Efendim Karamel. Al anneciğim. Gel. Gel. Sen kucak mı istiyorsun Karamel? Şöyle yakından göstereyim. Salsa Verde. Bu şekilde Luella Red yanında. Şöyle şunun en son haline birlikte bakalım. Bakar mısınız Giobinha'nın dropslarına? Muhteşem dropslandı arkadaşlar. Göbek kısımları dropslandı. Şöyle lipstick. Karamel. Şu Şaviana'nın göbek kısmı renklendi.
Şöyle Mr. Richards. Ah, gel hadi. Gel hadi. Kucak mı istiyorsun sen? Kucak mı istiyorsun anneciğim? Bunun tam olarak türünü bilemiyorum arkadaşlar. Perle'nin hibrit olduğu için büyük bir ihtimalle Magic Red. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir beşli rozet. Şöyle bakın. Oviferium'un rengine. Badem şekeri. Bakar mısınız? Burada Opalina'nın muhteşem güzelliğine. Pollux. Tabii bunu es geçemeyiz. Bunun güzelliği de bir başka arkadaşlar. Şöyle harika ayanyumlar. Bunlar da büyüdü. Çelik almıştım. Buraya dikmiştim. Size de söylemiştim. Yedeklemiştim bunları. Onlar da harika büyüdüler. Bakar mısınız? Şu anaç perlem uzun yıllardır benimle. Çok minikti aldığımda. Öyle mi? Çok mu minikti ya karamel? Çok mu minikti anneciğim? Şöyle muhteşem bir perle daha. Şunun çiçeklerine bakar mısınız? Kış günü çiçek açıyor bu güzellikler. Çiçek çok yormuyorsa arkadaşlar, bakın bu da Pollux'un çiçeği. Çiçek çok yormuyorsa kışın yormaz çünkü gelişim döneminde olmadıkları için. Onun için kesmenize gerek yok kışın. Çiçeğe geçince kesebilirsiniz ama ilkbaharda inanılmaz hızlı büyüdükleri için çok hızlı bir gelişim dönemi, çok fazla da çiçek çıkartır. Bu nedenle ilkbaharda kesiyorum çünkü enerjisini çoğalmaya, büyümeye adasın diye. Ama kışın zaten büyümüyorlar. Sadece renkleniyorlar. Milim milim büyüyorlar. Şunun da yapraklarını aldım. Şöyle göbek kısmını size gövdesini göstereyim. Şu kısımdaki yaprakları aldım. Hemen yanlarına koydum. Bakın tamamıyla kristata harika bir formalık. Muhteşem görünüyor. Karamel burada kucak istiyor. Çok sinirlendi. Neden kucağa almıyoruz? Karamel 5 dakika sonra seni alacağım, tamam mı? Karamel. Karamel 5 dakika anneciğim. 5 dakika. Bu da iyice kucak delisi oldu. Kucaktan inmek istemiyor. Silver Queen. Şöyle güzellikleri göstereyim. Fredler burada. Güzel gelişiyor. Burada karamelin patizi var. Bakın şöyle göstereyim. Şunlar Rainbow. Şu muhteşem Rainbow'um arkadaşlar. Bunun da iki tarafına karamel bastı. Bakın tırnak izlerini görüyorsunuz. Üzerinden geçti. Şurası da hala çukur. Orayı da düzenleyeceğim. Bu saksıya çok basmış. Şöyle Serena. Pink Trompette.
Şu Red Ruby kırmızı rengini aldı. Bu da perlenin hibriti. Burada Purple Pearl var. Muhteşem renklendi arkadaşlar. Bunlar perlenin hibriti. Şurada Rosy Crow var. Şu iki güzelliğe yan yana bakar mısınız? Biri kırmızının en güzel tonu, diğeri de pembenin. Şu altındaki bebişleri de büyüttü. Kucak mı istiyorsun Karamel? Gel kucağa alayım seni. Çok yaramazsın bugün. Bugün çok yaramazsın. Şöyle fantastiğin harika rengini göstereyim. Birazdan turkuaz saksılara geçeceğiz. Şu Meksikana 25'lik olması lazım bu saksı. Ya 20'li ya 25'lik arkadaşlar. Çok büyük bir saksıda. Şunlar Green Rose'du. Açıldılar. Yazın bunlar gül formunda oluyor. Şimdi de bolca yavruluyor. Şu güzelliğin ilkbaharda biraz daha havalar ısınırsa ben bunları köklerini kontrol edip büyük saksıya geçirmem lazım. Çünkü çok fazla havai kök verdi. Şöyle göstereyim. O havai kökler için köklerini kesip yeniden havai köklerden devam ettireceğim. Şöyle aeoniumlar kış dönemi en mutlu oldukları dönem. Bakın şu muhteşem auriculama bakar mısınız renginin güzelliğine? Üzerinde de sukulent çiçekleriyle. Bakın şu da First Lady adı aklıma gelmedi. First Lady hanımefendinin çiçeği arkadaşlar. Fuşya harika bir çiçeği var. Uzun süredir üzerinde. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Yakından ayarlamaya çalışayım. Bakın şu güzel renklere bakın. Şu an hava kapalı. Yağmur başlayacak. Yarın 2 gün daha bulutlu gözükecek. 2 günden sonra inşallah yağmur geliyor. Yağmurda da şu yavruları size göstereyim. Yağmurda da koruyacağım. Bakar mısınız? Muhteşem renklendiler. Şurada da yine kış renginde ilkbahara geçerken bu Aeonium Kiwi Tricolor yeşil, pembe ve sarı renklerini oluşturacak. Pembeleri ön planda olacak. Bunun için daha henüz 1,5-2 ayımız var. 1,5-2 ay sonra bu renklerin coşkusunu göreceksiniz arkadaşlar. Aeoniumlar ilkbaharda harika renk alıyorlar. Kışın tüm ayazını yedikten sonra ilkbaharda havalar ısınmaya başlayınca renkleri tam olarak ortaya çıkıyor. Şu da bir haftadır çok şükür güneş vardı. Arada bulutlu günler de vardı ama bir haftalık güneşten sonra şöyle göbek kısımları tekrar renklenmeye başladı. Şurada Ellenler, pistachiolar, şöyle mendozalar, arzeler, hepsi burada. Şuradaki saksılara doğru geçelim. Şöyle ilerleyelim. Bunlar da şu an çok hafif çiselenmişti. Üzerinde yağmur damlacıkları var. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız aldıkları renklerin güzelliğine? Letizyaların göbekleri tamamen açılmıştı cam balkon içerisinde. Şimdi tekrar renklenmeye başladı. Şu da Albert Baines. Su damlacıkları üzerinde harika görünüyor. Şöyle güzellikler arkadaşlar. Şu Dracon'un bebişlerine bayılıyorum. Bunlar çok güzel. Çoklu yaprak vererek çoğaldıkları için tam görsel şölen oluşturuyor. Şurada da şöyle anaç fredim var. Kök çürümesi olmuştu yazın. Bunları kurtarmıştım. Yapraktan büyüttüğüm bebişler bunlar. Harika görünüyor. Bakar mısınız suyunun güzelliğine? Şöyle Purpusorum, Polydonis. Harika güzellikler. Burada da bebişler. Artık bunlara bebiş denmez. Büyüdüler bunlar. Her biri herhalde 5,5'luk saksıya birçoğu olur. Şöyle güzellikler. Şimdi karamelin masasında da birkaç tane türüm var ama onları alacağım. Şöyle güzellikler arkadaşlar. Şuradan size bu güzellikleri göstermeye çalışacağım. Görsel şöleni sunmaya çalışayım. Umarım gösterebilirim. Bakar mısınız? Ruhunuza şifa olsun inşallah. Hala gribal enfeksiyonum geçmedi. Boğazımda ağrı var. İnşallah atlatacağım size. Bu güzellikleri böyle göstereyim. Havada bir hayli ayaz. Altta ziraydon örtüsü var arkadaşlar. 2 kat ziraydon örtüsü ve bir kat sera naylonu. Yağmurları bekliyorum. 2 gün sonra yağmurlar başlayınca bu güzellikleri korumaya alacağım. Umarım tam anlamıyla gösterebiliyorumdur. Uzun tripodla bunu göstermeye, el tripoduyla çekmeye çalışıyorum.
Bakar mısınız güzelliklere? Şöyle güzellikler arkadaşlar. Evet. Size bu görsel şöleni sunmak istedim. Kulaklığım takıldı. Bakar mısınız? Her biri birbirinden güzel. En güzel renklendikleri dönem. En çok sevdiğimiz dönem. Kışın zaten çok mutlular. Sadece zirai onlardan korursak onun dışında çok mutlu büyüyorlar. Hiç sorun yaşamıyorlar. Çok sulamaya ihtiyaçları yok arkadaşlar. Havadaki nemden bile şu an sulama ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ama baktınız ki yaprak kurutmuş, suya ihtiyacı var. Bu dönemde çok az dip kısmına, köklere gelecek şekilde su vermeniz yeterli olur. Toprağın tamamen ısınacağı kadar şakır şakır sulamamaya dikkat edin. Şöyle güzellikler. Zirai de onlardan koruyoruz. Onun dışında soğukla, ayazla, güneşle harika renkleniyorlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın. Çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.